Evet efendim, bugün tüp bebek tedavisi konuştuk, kısırlık konuştuk. Peki bu tedavilerde psikolojimiz nasıl etkileniyor? Özellikle biz hanımların üzerinde çok ciddi bir çevre baskısı var. Ah çocuğu olmuyor, niye olmuyor? Bütün bunlar toplum tarafından, kayınvalideler, akrabalar tarafından sorgulanıyor. Peki bu bizde nelere yol açıyor? Nasıl bir travma? Üstelik hamilelik travması var. Efendim de lohusalık tarafı var. Hepsini konuşacağız. Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi Kadın Ruh Sağlığı Merkezi Koordinatörü Profesör Doktor Nazan Aydın bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ediyorum. Hocam şimdi bizim yayınlarımızda öyle hanımlar arıyor ki, bilmiyorum belki izlediniz e, rejide az önce. Ben kırk üç yaşına geldim, çocuğum olmuyor ya olmazsa deyip yayında ağlayanlarımız bile oluyor. Ben de onlarla ağlıyorum zaman zaman, itiraf edeyim. Bu nasıl bir baskı? Bu tedaviler esnasında çift nasıl psikolojisini zinde tutacak?
Aslında e, hamilelik ve doğum sonrası dönem zaten kadınların hastalıklar konusunda hassas oldukları bir dönem. Çünkü gebelik zaten kendisi e, farklı bir ortam getiriyor kişiye. Hı. Hem bedensel olarak hem ruhsal olarak yeni bir anneliğe hazırlanmak, bebek sahibi olmak, ortamın değişmesi, ilişkilerin değişmesi, bunların hepsi zaten birer risk faktörü. Ama sizin de söylediğiniz gibi her gebeliğe hazırlanma, hatta bunun düşüncesinin başlangıcında bile e, kişiler e, bir baskı hissedebiliyorlar.
Hı.
Ama bu her seferinde olumsuzlukla sonuçlanıyorsa ya da bir takım istekler olmasına rağmen istekler gerçekleşemiyorsa bu gerçekten kişi içerisinde çok büyük bir baskı oluşabiliyor.
Hı. Hı.
Bazen de sizin belirttiğiniz gibi çevre iyi niyetle yardımcı olmak adına gereğinden fazla ilgi gösterebiliyor ya da gereğinden fazla isteğini, arzusunu belirtebiliyor.
Hı hı.
Bu durumda da kişiler hani kendi arzularının ötesinde başkalarını da memnun etme, sanki onların isteklerini yerine getirmek zorunluluğu hissediyorlar.
Hı.
Bu da ekstra bir sıkıntı oluşturabiliyor. Tabii ki bu süreçte yaşananlar da ayrı bir olay. Çünkü bu girişimler, doktor muayeneleri, bir takım denemeler, bir takım girişimlerin sonuçlanması ya da sonuçlanmaması ya da bir süre iyiymiş gibi giderken birdenbire her şeyin alt üst olması, bunların hepsi aslında aile için, öncelikle anne, anne adayı, sonra da baba için ve sonuçta çevresindekiler için çok önemli sıkıntı kaynağı olabiliyor.
Peki böyle bir tedavi görüyorsa eşler birbirlerine mutlaka destek olmak zorundalar. Kullandıkları dil ne olmalı? Çünkü evlilik de zedeleniyor bir yandan.
Hı hı.
Evliliği de ayakta tutmak için, e, aile olmak için çocuk sahibi olmaya çalışırken o zorlu yolda bazen boşananlara rastlıyoruz.
Evet. Hı hı. Evet, evet.
Değil mi?
Tabii. Aslında e, çocuk sahibi olmak evlilikte bir zenginlik olabiliyor ama bu olmadan da evlilik gayet güzel gidebiliyor.
Hı.
Zannedersem burada bazen hedefler şaşabiliyor.
Hı.
Sanki tek amaç çocuk sahibi olmakmış haline gelebiliyor.
Hı.
Bu biraz e, çiftlerin birbirlerinden beklentileriyle ilgili olabiliyor. Biraz da çevrenin beklentileriyle. Çünkü evlenen bir kişiden Bir süre sonra bir çocuk sahibi olması beklenebiliyor ve bu gerçekten aynen, aynen.
Altı ay sonra soruyorlar çocuğunuz olmuyor mu? Değil mi?
Aha. Bazen de çiftler ilk başta bunu çok tercih etmeyebiliyorlar. Biraz birbirlerini tanımak istiyorlar. Biraz çocuk olmadan da hayatın güzelliklerini görmek isteyebiliyorlar. Aslında burada sanırım yakın çevredeki insanlar, özellikle büyüklerimizin birazcık daha çiftlerin tercihlerine saygılı olmayı, anlayışlı olmayı ve bekleyebilmeyi bilmeleri gerekiyor.
Bırakmaları lazım. Peki şimdi hamile kalamamış, yıllarca tedavi olmuş çiftler var. Biraz tevekküllü de olmak gerektiğine inanıyorum. Ben hep yayınlarda nasip diye söylüyorum. Ee, bu dünyanın sonu değil. Değil mi? Anne baba olamamak.
Hı hı.
Ee, biraz o konuda e, bir şeyler söylemenizi de rica edeceğim.
Hı hı.
Yani o hedefe kilitlenip olmadığında bütün hayatı kararanlar da var çünkü.
Evet, evet. Çok haklısınız aslında ama biraz çiftlerin kendilerinin fark etmeden girdikleri bir yol olabiliyor. Biraz da çevrenin yönlendirmesiyle olabiliyor. Aslında çok güzel bir noktaya değindiniz. Hayatın başka güzel zevk alınabilecek kaynakları da var.
Evet.
Bunlardan bir tanesi çocuk olabiliyor ama tek başına çocuk olmuyor ve evlilik sadece çocuk sahibi olmak demek değil. Aslında bunu öncelikle bizlerin bilmesi, çiftlere böyle yaklaşmamız, sonra da dediğim gibi o insanların yakın çevresindeki kişiler, benim kendi tecrübemden aslında bu süreçte olan eşler birbirlerine çok destek oluyorlar.
Yani.
Çünkü ikisi de aynı süreçte oluyor ve birbirleriyle aynı yolda çok güzel mücadele ediyorlar.
Hı.
Ama kendileriyle ilgili sıkıntının dışında etrafla mücadele etmek onları çok yoruyor. Onun için de sanırım yakın çevredeki insanlara büyük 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 iş düşüyor bu noktada. Özellikle destek olmak ve anlayış konusunda.
Kesinlikle. Tabii şimdi hamile kaldınız. Hamilelikte bir anda hormonlar çıldırıyor. <laughs> O anda da kadının bütün psikolojisi değişiyor.
Hı hı.
Farklılaşıyor, ruh hali farklılaşıyor. Hamilelikteki en çok karşılaşılan, baş edilmesi gereken sorunlar neler diye soracağım. O arada Nevşehir'den bir hanımefendiye de soracağım.
Hı hı.
Günaydın.
Günaydın.
Buyurun sorunuzu alalım.
Nasılsınız? Teşekkür ederim, sağ olun.
Hamdolsun vallahi iyiyiz. Buyurun sizin sorunuzu alalım.
Ben biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. <laughs>
Rahat olalım. Bakın psikiyatri uzmanımız geldi ki bizi bir rahatlatsın. Buyurun.
Sağ olun, teşekkür ederim. Ben otuz altı yaşındayım ve bir defa tüp bebek tedavisi gördüm.
Hı hı.
Ee, yaklaşık iki ay oldu ve sonuç başarısız oldu maalesef.
Hı.
Ee, ve ikinci evliliğim, eşimin üç tane çocuğu var. Benim hiç yok, daha önce de olmadı.
Tamam. Hı.
Ee, ama şu anda psikolojim çok kötü. Ee, çok e, içime kapandım. Duygusallaştım.
Ama ağlamayın ne olur. Bir durun. Bakın ben az önce özellikle hocamla onu konuştuk. Nasip, tevekkül değil mi? Bunlar çok önemli tutunmamız için hayata. Siz ilk kez mi tüp bebek tedavisi oldunuz?
Evet.
İlkinde olmadı.
Evet.
Tamam, sağlık olsun. Şimdi hocama soracağım. Hoşça kalın.
Evet.
Kendini hanımefendi çok kötü hissediyor.
Hı hı.
Hemen ağlamaya başladı. İçe döndüm diyor.
Aslında bence ağlaması çok güzel, duygularını bizimle paylaşması çok güzel. Çünkü canlı yayına çıkıp bu duyguları söylemek gerçekten çok.
Bu da bir cesaret değil mi Özgüven?
Hatta canlı yayının dışında da insanların aslında bu duygularını, sıkıntılarını paylaşmaları o kadar zor oluyor ki. Yakın çevresindekiler bile çok anlamayabiliyorlar, çok e, paylaşamayabiliyorlar. Bence ben tebrik ediyorum kendisine çıkıp burada duygularını söyleyip yine de duygularını paylaşmaları çok çok önemli.
Ben de ağlıyorum onlarla hocam. <laughs> Hı hı.
Çünkü paylaşamadıkları zaman e, çok daha kötü hissedebiliyorlar ve yardım alamayabiliyorlar. O nedenle yardım istemenin bir yolu aslında duyguları paylaşmak.
Hmm.
Onun için biz özellikle e, rica ediyoruz. Tabii ki e, sizin de duygulanmanız çok çok güzel ama e, onun paylaşması, yardım istemesinin bir e, yolu aslında bence çok çok güzel.
Hı. Bir uzmana görünmeli mi mesela? Bunu yaşıyor şu an.
E, Aha, tabii ki.
Bir uzmana gitmeli mi hocam?
Tabii. Aslında şöyle, zaman zaman duygulanabiliyoruz. Bazı olaylar bizi endişelendiriyor ama anladığım kadarıyla yardım almasında fayda olabilecek bir durum varmış gibi.
Hı hı.
Şimdi şöyle bir şey var tabii, herkesin durumu özel.
Hı.
Az önce kadın doğum hastalıkları uzmanımız da aynı şeyi söyledi. Herkese yaklaşım farklı olabiliyor.
Hı hı.
Bu arkadaşımızın sadece bir görüşmeyle rahatlaması da mümkün olabilir. Ciddi bir desteğe de ihtiyacı olabilir. Ve sanırım içinde bulunduğu durum hani daha önceki eşinden üç tane çocuğu var ve kendisinin çocuğu yok. Aslında o da bir anne olmak istiyor. Muhtemelen bu mutluluğu tatmak istiyor.
Hmm.
Ama muhtemelen çevresindeki insanlar belki de bu çocuklarla devam et şeklinde bir mesaj da veriyor olabilirler.
Hmm.
Burada aslında ihtiyacı olan şey onun duygularının anlaşılması ve bu noktada nasıl gidilebilir? Ama sizin de söylediğiniz gibi yapılabilecek şeyler neler? Elimizde bulunanlar neler ve nasıl yapabiliriz? Daha iyi nasıl olabilir? İlk başta sanırım anlaşılmaya ihtiyacı var. Onun için bir uzmandan yardım isterse onun yönlendirmesiyle muhtemelen çok daha iyi olacaktır.
Ki ilk denemede e, yıllardır bu yayınlarda çok infertilite konuştuk. Daha otuz altı yaşında ilk denemede bu şansı yakalamayıp onuncu denemede yakalayan anne adaylarını yayına bile konuk aldım ben bebeğiyle.
Hı hı. Evet, evet, evet. Hı hı.
Peki hocam,
Ama tekrar vurgulayayım, hani bebek sahibi olmak ana amaç olmamalı burada.
olmamalı değil mi?
Olabilirse çok daha güzel olur ama olmadığı zaman da dünyada e, üzerinde durulabilecek, zevk alınabilecek çok daha güzel kaynaklar var. Birlikte karar vermek herhalde en güzeli. Tabii ki eşin de içinde olduğu bir süreçte.
Aynen öyle. Peki hocam, hamilelik döneminde psikolojiniz dedim ya çok değişiyor.
Hı hı.
O dönemi atlatırken bir yardım destek almak gerekiyor mu?
Hı hı.
O duygu ruh durumu hormonlarla değişir ya.
Hı hı. Hı hı. Aslında herkesin destek alması gerekmiyor tabii ki. Çünkü normalde yaşanılan bir süreçte bazı duygular olabiliyor.
Hı.
Gebeliğin birazcık daha verdiği hassasiyet olabiliyor.
Hı hı.
Gebeliğe bağlı fizyolojik değişiklikler olduğu için günlük yaşam kalitesi biraz bozulabiliyor. Ama bunlar hayatınızı idame ettirmeniz engel değilse ve işlerinizi bir şekilde sürdürebiliyorsanız aslında çok da gerekmiyor. Ve bu noktada bizim özellikle yakın çevreden isteğimiz desteklemeleri, yardımcı olmaları, her zaman yanında olduğunu hissettirmeleri. Ama bazen bazı kişiler birazcık daha hastalığa yatkın olabiliyorlar. Onların birazcık daha duyarlılıkları artmış olabiliyor. Hamilelik de bunu kolaylaştırabiliyor.
Doğum sonrası dönem özellikle uykusuzluk, stres, yorgunluk, hayatın birdenbire değişmesi, hayata birilerinin girip çıkması ki bunlar hepsi mümkün.
Ya. Hı hı.
Özellikle bizim kültürümüzde bu ilişkiler birazcık daha farklı ve yoğun, bazen gereğinden fazla yoğun olabiliyor.
Hı hı.
Bunların hepsi risk faktörü olabiliyor. Bir takım hastalıklar ortaya çıkabiliyor. Ama burada da e, hani beklenti bir annenin mutsuz olamayacağı, bir annenin hiçbir şekilde bebeği olan bir kişinin mutsuz olamayacağı.
Hı hı.
Çünkü bebek sahibi olmanın aslında çok hoş bir şey olduğu şeklinde bir yargı.
Hı hı. Hı hı.
Bu nedenle de anneler bazen üzüntülerini paylaşamıyorlar. Onun için az önceki arkadaşımızın bizimle duygusunu paylaşmasını çok önemsiyorum.
Hı hı.
Çünkü mutsuzluğunu, üzüntüsünü ifade ettiği zaman bak ne güzel bebeğim var, bak eşin ne kadar iyi, bak ne kadar iyi bir ortamım var gibi insanlar hemen farklı bir şekilde ona akıl vermeye başlıyorlar.
Ya üzülmek yanlışmış gibi.
Halbuki Ee, üzülmek yanlış bir şeymiş gibi o sefer üzülmeye devam edebiliyor ama bunu artık paylaşmıyor.
Suçlu hissediyor.
Bizim burada çok korktuğumuz artık o depresyon ilerlemesi ve belki de bebeğe e, bağlanmasının bozulması, belki bebeğe gerektiği kadar ilgiyi gösterememe. Burada fiziksel ihtiyaçları karşılıyor olabiliyor ama o duygusal ihtiyacın karşılanması annenin de bir şeyleri iyi hissetmesiyle ilgili.
Ha.
Çünkü anne mutlu olacak ki bebek de mutlu olsun.
Evet, evet.
O nedenle de hani e, bir rahatsızlık olabileceği, depresyon belirtisi olabileceği, bunun bir tedavi gerektirdiğini de hepimiz aklımızda tutmalıyız. Annelerin de paylaşmaları, paylaştıkları zaman bir uzmandan yardım istemeleri ve bununla da bu işin üstesinden gelebileceklerini bilmelerini özellikle vurgulamak istiyorum.
Hı hı. Evet, yönetmenim sürekli süreyi hatırlatıyor. Hattımızda Ayşe Hanım var. Hemen sorusunu alacağım. Günaydın Ayşe Hanımcığım.
Merhaba.
Merhaba, hemen soruyu alalım ki hocam yanıtlayabilsin. Buyurun.
Tamam, ben e, benim bir tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Her şey gayet normal.
Hı.
E, e, fakat e, eşimin daha önceki evliliğinden üç çocuğu var. Ben doktora gittim. Her şey gayet normal olduğunu söyledi. Her ay bekliyorum ama bir türlü hamile kalamıyorum. Ayrıca bu da benim çok psikolojimi bozdu. Bekliyorum, bekliyorum ve olmuyor.
Hı.
E, bununla ne gibi bir önerirsiniz size?
Psikolojisini hanımefendinin bozan bir durum var. Hamile kalmak istiyor fakat olmuyor diyor. Şimdi e, hanımların çoğunda bu problem yaşanıyor hocam. E, bu durumda ne yapsınlar? Yani bu duyguyu nasıl aşacaklar?
Evet, tam olarak anlayamadım durumu.
Hanımefendi sanıyorum iki evlilik yapmış çiftler ve şu an bir çocuk sahibi olmak istiyorlar ama olmuyor diyor.
Hı hı. Aha. Aha.
E, yani hamile kalamıyor.
Aha.
E, bu durumda tavsiye edilen, evet yani tıbbi olarak yapılacaklar var ama psikolojik olarak beni bu çok yıpratıyor diyor.
Tabii ki aslında bu çok beklenen bir süreç. E, o süreci düşündüğümüz zaman bile gerçekten hep be- beklenti içinde olmak, hep olumsuz sonuçlanması, bunu hem kendisiyle bir kere bunu yüzleşmek, hem başka insanlarla bunu paylaşmak, hep ümitli olmak ve ümidin bir şekilde kırılması çok beklenen bir şey. Bu Burada tabii ki dediğimiz gibi eğer e, işlerini yapmasına engel olacak düzeyde, hayatını idame ettirmesine engel olacak düzeyde bir sıkıntı yaşıyorsa bir destek alması, özellikle bu alanda çalışan bir uzmandan destek almasını kendisine öneririm. Çünkü psikolojinin bozuk olması da yine bebek sahibi olmaya engel olabiliyor.
Etkiliyor. Tabii o stres de etkiliyor.
Kesinlikle. Hı hı.
Bilimsel olarak da böyle söyleniyor.
Evet, evet,
Peki hocam siz Kadın Ruh Sağlığı Merkezi'nin koordinatörüsünüz.
evet.
Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi bünyesinde. Hanımlarımız oraya rahatlıkla sorunları için gelip başvurabilirler mi?
Biz yeni kurulmuş bir merkeziz. Aralık iki bin on beş itibariyle kurulduk.
Hayırlı olsun.
Ee, öncelikle hedefimiz gebelik ve doğum sonrası dönemde ruhsal sorun yaşayan kadınlarımıza yardımcı olmak. Çünkü en öncelikli olarak kadınlarımızın bu konuda yeterince destek alamadıklarını düşünüyoruz.
Tamam.
Şu nedenle hamilelik süreci olduğu zaman hekim arkadaşlarımız, sağlık çalışanlarımız birazcık bebeğe zarar verme konusuyla o hanımlara yeterince destek olamıyorlar. Çünkü ilaç kullanamıyoruz. O halde bir şekilde bu gebeliğin sonunu bekleyelim diye düşünüyorlar. Ya da doğum sonrası dönemde süt veriyor, hadi bunu biraz bekleyelim şeklinde yaklaşabiliyorlar. Hı. Aslında biz o dönemde yeterince tedavi alamadıklarını düşündüğümüz için öncelikle hedefimiz gebelik ve doğum sonrası bir yıl içerisinde olan kadınlarımız.
Tamam.
Ama aynı zamanda adet öncesi gerginlik sendromu, menopozla ilişkili ruhsal bozukluklar, cinsel işlev bozuklukları, infertilite tedavisi, kısırlık tedavisi almakta olan ama psikiyatrik desteğe ihtiyaç duyan kadınlarımıza da yardımcı oluyoruz.
Süper. Süper.
Randevu telefonlarımız var, web sayfamız var.
Süper.
Ee, aynı zamanda anne ruh sağlığı ile ilgili anne ruh sağlığı nokta com, e, özellikle anne ruh sağlığı ile ilgili hazırladığımız bir web sayfası.
Web sayfamızı söyleyebiliriz.
Aynı zamanda Bakırköy Ruh Sinir Hastalıkları Hastalıkları Merkezi'nin e, kendi web sayfasında Kadın Ruh Sağlığı Merkezi diye yazdıklarında oradan da randevu telefonlarımızı, internet sayfamızı görebilirler, bilgi edinebilirler.
Evet, anne ruh sağlığı merkezi nokta com değil mi?
anne ruh sağlığı nokta com.
Nokta com. Efendim bu siteden ulaşabiliyorsunuz.
Hı hı.
Bir kamu kurumudur.
Evet.
Rahatlıkla gidebilirsiniz. Nazan hocamı bulabilirsiniz.
Tabii biz bir ekip olarak çalışıyoruz.
Nazan hocam süpersiniz.
Çok kıymetli arkadaşlarımız var.
Süpersiniz.
Hepimiz yardımcı olmaya çalışıyoruz.
İyi ki varsınız Nazan Hanımcığım. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Teşekkürler.
Sağ olun, var olun. Biz izleyen tüm hanımlar adına.
Ben de size teşekkür ediyorum bu konuya getirdiğiniz için.
Teşekkürler. Efendim Sağlık Merkezi'nin haftanın son yayınını yaptık. Pazartesi sabah saat dokuz otuzda tavuk etinin zararı var mı? Hormonlu mu? Nasıl saklanmalı ve pişirilmeli uzmanıyla konuşacağız. Hafta başında yeniden birlikte oluncaya dek. Hayata sağlık ve sevgiyle gülümsemeyi lütfen ihmal etmeyin. Hoşçakalın.